دع الأيام تفعل ما تشاء.
yirmi ikinci bölüm Dünya ve Ahiret Hadiseleri. Dünyanın ve ahiretin durumunu düşündüm. Dünyanın hadiselerinin hissi ve tabi olduğunu, ahiretin hadiselerinin ise imani ve yakini olduğunu keşfettim. Hissi olan şeyler ilmi ve yakini kuvvetli olmayan kişilere göre kendisine çekme bakımından daha güçlüdürler. Hadiseler sadece sebeplerinin çoğalmasından dolayı baki olurlar. İnsanların arasına karışmak, dünya güzelliklerini görmek, zevklere yönelmek hislerin hadiselerini güçlendirir. Uzlet, tefekkür ve ilme bakmak ise ahiret hadiselerini güçlendirir. Bu dediğimiz şu şekilde açığa çıkar. İnsan çıkıp çarşılarda yürüyüp, dünya süslerini görüp, daha sonra mezarlıklara girip tefekkür edip, kalbi yumuşadığında bu iki durum arasındaki açık farkı hisseder. Bunun sebebi hadiselerin sebeplerine onlara vesile olan şeylere maruz kalmaktır. Uzleti, zikri ve ilme bakmayı tavsiye ederim. Çünkü uzlet kalkan, tefekkür ve ilim ise ilaçtır. İnsanların içine karışmakla beraber ilacın kullanılması herhangi bir fayda vermez. Karışık şeyler sende yer tutmuş. İnsanlar arasına karışmak ve işlerin iyisini kötüsünü birbirinden ayırmamak hastalığı seni sarmış. Sana söylediğim şeyler haricinde senin için herhangi bir deva yoktur. İnsanların arasına karışıp şehvetlerin peşine düştüğünde, ardından kalbinin salah bulmasını istediğinde imkansız bir şeyi istemiş olursun.